Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni serimize başlıyoruz. Aslında başlamayacaktım. Ha, bu da seri değil. Sadece azıcık ucundan bakacağız. Whack your boss. Hadi bakalım başlayalım. Hayır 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 diyor. Olmaz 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 diyor. Bak seni döverim patroncum. Aleme falan küfür edip duruyorsun. Şöyle müzik dinleyelim. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Çok iyi. Patronun ayağı yandı. Ee, Tepi- temizledik her yeri. Yine geliyor bak. Döveceğim bak seni. Bak duvarı kullan. Dövüyoruz. Arkada bir şeyler oluyor ama. Şurada kan var. Aha karı kaçtı. Aha. Oh bir güzel dövdük. Hala dövüyoruz. Aha. Sandalye uçtu. Aha. Oha. Adamı duvarın içine soktuk. Duvarın içinden bizim odaya yolladık. Yok artık. Şöyle temizleyelim her tarafı. Bu sefer neyle dövelim? Bilgisayarla. Uf. Çok iyi koyduk yalnız. Oha. Bilgisayara bakın. Vay. Şu adamın korkunç bir sesi var yalnız. Bu sefer çöp kutusuyla mı dövsek, neyle dövsek? Buldum. Onu kasayla döverim. Oha. Bilgisayar. Uy. Canı acımıştır ya. <laughs> No ben no ben.
Şimdi neyle dövsek? Sopayla dövelim. Mont oluyor mu? Yok. Sopa. Uf. Oy ne koyduk. Adam uçtu bildiğimiz. Arkadaşlar son bir şeyle daha döveceğim. Ondan sonra azıcık ucundan bitecek. Şöyle etrafı temizleyelim. Bu sefer büyük bir şeyle döveceğim. Ee, ya büyük de olmaz ama. Şimdi makasla döveceğim. Ne yapacak bu ya? Ak Uf. Bu ne böyle? <laughs> Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Azıcık ucundan bakmamız bitti. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.